Burada bir yerde galiba değil mi? Başka ne haber? Başka ne haber? Demek ki özellikle
Türk toplumun değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler. Bu sene üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz iftar programında sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Başkonsolosluğumuza hepiniz hoş geldiniz. Hayır ve bereket ayı olan Ramazan-ı Şerif'te İngiltere'deki Türk toplumunun bir araya gelme çabaları bizleri ziyadesiyle sevindirmektedir. Görevim süresince İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımızla yakın bir diyalog tesis etmeyi, sorunlarına çözüm aramayı ve toplumumuzun farklı kesimlerini bir araya getirerek diyalog kanalları tesis etmeyi amaçladım. Vatandaşlarımızdan ve farklı toplum temsilcilerimizden bu anlamda büyük destek gördüm. Bu itibarla Başkonsolosluğumuzun faaliyetlerine destek veren ve çalışmalarıyla İngiltere'deki Türk toplumuna katkı sağlayan herkese şükranlarımı sunuyorum. Bugün itibariyle İngiltere'de yeni bir dönemin başlangıcına şahit oluyoruz. Az önce Sayın Cumhurbaşkanımız da bu kararın İngiltere halkına hayırlı olması dileğinde bulundu. Biz de bu dileğe katılıyoruz. Önümüzdeki dönemde Avrupa ülkelerinde yaşayan tüm vatandaşlarımızın en önemli öncelik konularından bir tanesinin giderek artan yabancı düşmanlığının ve İslamofobi olarak adlandırılan İslam karşıtlığının zemin kazanmaması adına ortak bir yaklaşım benimsemesi olacağı görülmektedir. Bu çerçevede A B referandumu sürecinde Türkiye'ye hedef alan söylemin devam etmemesi amacıyla muhataplarımızla çalışmayı sürdürmemiz ve işbirliği imkanlarını arttırmamız gerekeceği açıktır. Ramazan ayı vesilesiyle bu tür gelişmelere karşı birlik ve dayanışmamızın artması beklentimizi bir kez daha vurguluyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah.